Bedavacılar temizlenir. Beşiktaş'ın taraftarı vefalı taraftardır. Beşiktaş o gün programda da söyledim. Zonguldak Spor'la son maçını oynarken kümede kalma maçıydı o. Son hafta kümede kalınan maçtı. 40 bin kişi vardı tribünlerde. Siz oraya önce bir Beşiktaşları çekeceksiniz. Ondan sonra stat önceliğiniz değil. Stat daha sonraki bir önceliğiniz. Önce burada oynasınlar. İnönü Stadı'nda oynasınlar maçlarını. Arkasından stadı biraz revize etsinler. Daha sonra her zaman iddia ettiğim gibi olimpiyatların 2020 olimpiyatlarının seyrine göre, çünkü 2020 olimpiyatlarında rugby müsabakaları İnönü Stadı'nda oynanması planlanıyor. Bu ne demek? Hiçbir şey yapmasa devlet o stadı revize edecek demek. Hiçbir şey yapmasa. Yani yeniden stat yapmasa bile revize edecek demek. Bu da ciddi bir maliyet. O maliyeti de bekler çünkü çok ciddi ekonomik sorunları var Beşiktaş'ın. Eğer alınmazsa olimpiyatlar yeniden revize etmeye o zaman projeyi çıkartırlar. Ama o gün başkanın da söylediği gibi bugüne kadar alınmış hiçbir izin yok. Hiçbir izin yok. Yani benim hatırladığım son 6 yıldır her Mayıs'ta kazma sözü verilen, kazma vuruluyor denen İnönü Stadı'na alınmış bir tek izin dahi yok. Bunu ben söylemiyorum. Bunu Fikret Orman söylüyor.
Doğru. İzin yok.
Şimdi izin yok. Senin oynayacağın, taraftarının götüreceğin stat yok. Galatasaray'la bu gerilim niye yaşandı? Niye gittik oralara kadar şey yaptık? Bakan Bey'i niye bu işin içine soktuk? Bakan Bey günlerce bu işle ilgili uğraştı. Ortayı bulmaya çalıştı. Öbür taraftan diyorlar ki biz Beşiktaş'ı istemiyoruz çünkü zamanında Beşiktaş bizi istemedi. Bugün ben dönemin Galatasaray Başkanı'yla konuştum. O zaman sözlen 6,5 milyon dolar para istenmiş mesela Beşiktaş Kulübü tarafından. Galatasaray'da bunu kendince bir iç politika şeyi yaptı, söylemi yaptı. Bence bu stat muhabbeti çok gereksiz muhabbetti. Kendi stadında kal, ligini oyna, gelirlerini arttırmaya çalış, stadı revize et.
Revize derken ne demek istiyorsun?
Yani ya, güçlen, kapasite artmıyor ama tuvaletlerini bir toparla.
Yani kapasite artmıyor herhalde. Deprem sıkıntısı var galiba.
Şimdi deprem sıkıntı güçlendirmek ayrı bir şey. Yani yapıyı güçlendirmek ayrı bir şey. Tuvaletleri toparla, koltukları toparla. Taraftarı oturması gereken yere oturttur. Ne demek bu? Bedavacıları içeri sokma. Büyük maçlarda turnike kapıların bozulmasın. Bozuldu mu içeri beşer beşer giriyorlar çünkü. Stadın en kıymetli yerlerini parasını verene dağıt.
Doğru.
En kıymetli yerlerini dünyanın her yerinde olduğu gibi. Ondan sonra 2020 olimpiyatlarının sonucu 2013'te açıklanacak. Onu bekle. Ondan sonra olmuyorsa yeniden bir hamle başlat.
Ama şimdi şöyle bir şey var. İtiraz edeyim.
Evet tabii.
Şimdi kaç İnönü'nün kapasitesi? Benim bildiğim 32 bin değil mi?
32. 32.
32.
İki tane büyük rakibinin birisinin 50 bin, öbürünün de 50 bin ortalamasından bahsedelim.
Evet. Stat kapasitesi.
Stat kapasitesinin 50 bin diyelim ve 18 bin adet koltuk fazla başlıyor senden her yıl.
Evet. Evet. Evet.
Zaten her ikisi de senden beşer şampiyonluk daha fazla para alıyor.
Loja.
Oraya geleceğiz biraz sonra. Evet.
Yani zaten beşer şampiyonluk parası az alıyorsun sen.
Loja farkı da var.
Hı hı hı.
Ayrıca sen 18 bin koltuk ve mümkün muhtemelen çok daha az loca parasıyla idare etmeye çalışıyorsun.
Hı hı.
Beşiktaş bu farkı kapatmalı. Ama senin hemfikirim, ben Beşiktaş'ın stat yapabileceğini düşünmüyorum.
Şimdi bir dakika. Fark sadece bakın 18 bin koltuk fark olsa hemen bir stat yapılsın.
Maliyet yok çünkü.
18 bin koltukta fazla konsun. 50 bine çıksın. Problem sadece Beşiktaş'ın problemi sadece 18 bin koltuk değil. Fenerbahçe'de Galatasaray'dan geride kaldığı noktalardan biri. Fenerbahçe'nin sattığı forma sayısına bak, Beşiktaş'ın sattığı forma sayısına bak.
Doğru. Beşiktaş'ta satın alan bir taraftar yok, haklısın.
Şimdi var da çok az. Çok az.
Gerçi Fedas tişörtleri satılmış galiba.
Yani şöyle bir anekdot vereyim mi sevgili Kaan Ark?
100 bin.
Highbury'den Emirates Stadı'na taşınan Arsenal'in yıllık taşındıktan sonra 30 milyon euro daha fazla para elde ettiği söyleniyor.
Fenerbahçe'de öyle oldu. Galatasaray'da öyle oldu yani. Öyle oluyor.
Highbury'den Emirates'e taşınan Arsenal 30 milyon euro.
Şimdi bakın. 18 bin kişi kapasite arttırımı ancak o tribünleri doldurduğunuz zaman bir anlam taşır.
Bir anlam ifade eder. Doğru.
Senin forman 100 bin, 150 bin bandında satıyorsa, Fener'in forması 450 bin, 500 bin civarı satır, Galatasaray'ın 250-300 bin civarında satıyorsa, sen sadece 18 binlikli farkla, koltuk farkıyla bunu kapatamazsın. Burada senin yapman gereken çok daha farklı işler var. Stat'tan daha önce. Şimdi para harcayan taraftarı içeri çekmen lazım. Para harcayan taraftarı içeri çekmenin tek yolu var Beşiktaş'ta. Güven. Beşiktaş takımı makımı hiç umurunda değil. Bakın çok açık söylüyorum. Beşiktaş taraftarı takımdaki yıldız oyuncuya falan bakmaz. Beşiktaş taraftarı önce güvene bakar. Güvenebileceği bir, inanabileceği bir takıma bakar. Bir yönetime bakar. Güven ortamını sağladıktan sonra o zaman içeri doldurabilirsin. Ama şimdi şu anda müthiş bir erozyon ve güven ortamı nasıl diyeyim sana, enflasyonu içindeyiz. Şimdi ben orada programda da söyledim. Şimdi siz Beşiktaş tarihinin en kötü dönemini yaşıyorsunuz. Beşiktaş tarihinin 109 yıllık tarihinin en zor günlerini yaşıyor. Bu zor günlerin müsebbibi kim? Yıldırım Demirören. Siz diyorsunuz ki Yıldırım Demirören'le ilgili. Ben sorunca biraz hiddetlendi Sayın Başkan. Ne yapayım dedi. Taksim'e mi çıkayım dedi. Hesap sormak için. Yok.
Kötü söz mü söyleyeyim?
Kötü söz mü söyleyeyim dedi. Hayır. Yapacağınız çok şey var. Orada da söyledim, burada da söylüyorum. Şimdi 30 Temmuz'da denetçi raporlarının açıklanacağından bahsetti Sayın Fikret Orman. Ya siz 30 Temmuz'da ne açıklayacağınızı ben bilmiyorum. Beni çok fazla da Büyük şeylerle karşılaşacağımı zannetmiyorum. İşte Udinese, oraya geleceğim.
Ne yapması mesela lazım mesela Yıldırım Demirören'de ne yapması lazım?
Oraya geleceğim. Şimdi bak Serdar. Yıldırım Demirören UEFA'ya, Yıldırım Demirören yönetimi UEFA'ya yanlış bilgilendirme yapmış mı?
Yalan söylemiş. UEFA'ya göre öyle.
Yalan söyle. Bundan dolayı Beşiktaş ceza almış mı?
Almış.
Bununla ilgili hiçbir kelam duydun mu Fikret Orman'ın ağzından?
Hayır. Ama ne yapsın?
Hiçbir kelam etmesin.
Etti canım. Yani zamanı gelince açıklayacağım dedi yani.
Şimdi neyi açıklayacak şimdi? Bakın ortada bir...
Peki ne yapsın ya?
Ben ne yapacağını söyleyeyim.
Ha.
Yapılacak iki tane şey var. Şimdi bir, Yıldırım Demirören'in kulüpten bir alacağı var. Size 104 milyon TL.
104 milyon TL. Evet.
Bir kere bütün Rıdvan Akar başta olmak üzere birçok Beşiktaş taraftarı Yıldırım Demirören'den hesap sorulmasını istiyor. Bu hesap şöyle sorulur.
Hesap sormak nasıl? Ha, onu soruyorum.
Şöyle olur.
Evet.
Bu hesap sorulması şöyle olur. Bir denetim yaparsın. Denetimde bir suç unsuru bulursa bunu mahkemeye taşırsın. İki, hiçbir şey yapmana gerek yok. Senin Mali Genel Kurulu'nda idari yönden Yıldırım Demirören ibra edilmedi. Fikret Orman'ın el kaldırmadığı mali kurulda, oylama sırasında olmadığı mali kurulda idari yönden ibra edilmedi. Çoktan mahkemeye gitmesi lazım.
Ama mali yönden etti.
Çoktan mahkemeye gitmesi lazım. Mali yönden etti. İdari yönden edilmedi. İdari yönden çoktan mahkemeye gidilmesi lazım.
Etmeyenler gitsin.
Gidiyorlar zaten.
Ha.
Başkan niye yapmıyor bunu? Başkan niye buna destek vermiyor?
Başkan da işte şimdi federasyon başkanıyla niye kavga etsin yani?
Şimdi
Öyle düşünüyor olabilir.
o zaman federasyon başkanıyla niye kavga edeceksek?
Öyle düşünüyor olabilir. Ben bilmiyorum yani.
Ya örnek vardır başka şeyler.
Tahmin ediyorum yani.
Başka şeyler de olabilir. Haklı da belki o gün de dedi. Ben gidip bunları bir adabı vardır, bu işi adabıyla halledeceğim. Ben açık konuşayım. 30 Temmuz'daki denetim raporlarında çok böyle Udinese dosyası şu bu gibi birkaç tane parlak işin dışında filmin sonunda çok fazla bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Ama işin acı tarafı 1 milyar dolarlık harcama yapılmış 8 yılda. 1 milyar dolarlık harcamanın hesabı da sorulmayacaksa, birkaç transfere bağlanacaksa bu iş, o zaman Beşiktaş'ta Rıdvan Akan gibi adamlar çıkarlar. Benim de Kabataş'tan abimdir. Çıkarlar. Kendi hesaplarını kendi sorarlar. Neyi sorarlar? Kongre üyesi olarak sorar. Taraftar olarak çıkar hesap sorar. Dava açar. Bu hakların hepsi var. Şey olarak
Rıdvan Akar Serdal Adalı'nın başkanlığı döneminde bir karşıt görüş bildirdi mi?
hatırlamıyorum.
Başkan adaylığı.
Hatırlamıyorum.
Başkan adaylığı döneminde.
Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum.
Bildirmediyse orada kendisiyle bir çelişiği var da onu söyleyeyim istedim yani.
Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Ya onu bilmiyorum yani.
Zaten resmi olarak adaylık da koymadı Serdal Adalı.
Onunla alakası yok ama. Onunla alakası yok ki. Serdar Adalı'nın adaylığı süreciyle Rıdvan Akar'ın itiraz ettiği şey UEFA'da
Aklının da gelin onun değil miydi?
yapılan şeylerden de başlıyor.
Şikeden dolayı değil başlattığı kampanya.
Anladım.
UEFA'dan dolayı. O yüzden Serdar Bilgili Serdar Adalı ile ilgisi yok bu işin.
Yok hayır ben anladım. Ben şey için sordum. Hani Aklanın da Gelin kampanyasının kaleme alan Rıdvan Akar değil miydi? Biz mi yanlış biliyoruz?
Ya aklının da gelin hikayesi başka bir hikaye.
Tamam, onu başka anekdot olarak soktum. Özür dilerim.
O evet, o Serdar Adalı ile ilgili, bu UEFA ile ilgili.
Şimdi çıkayım oradan. Ben oradan çıkayım, onu sonra açarız.
Bu UEFA ile ilgili bir şey.
Tamam.
UEFA'nın verdiği kararla ilgili. Ha, Sayın Başkan sormayacaksa kongre üyeleri sorar, taraftar hesap sorar, bir de hisse senedi sahipleri sorar bu hesabı. Şimdi Türkiye'de bütün bu yaşananlarda bu şike 3 Temmuz sürecinin de bir borsa yansıması var.
Doğru. Hisse sahipleri sorar. Kesin.
Bunu en iyi Serdar bilir. Türkiye, yani futbol medyasında en iyi Serdar bilir bu işi.
Kesin var. Estağfurullah.
Yani şimdi burada bu işin bir de SPK'nın veya hisse senedi sahiplerinin uğradığı zararlar var ki bu bayağı bir mali külfet. Her kulüp için konuşuyorum. İşte hesap sorma bunlar.
Anladım.
Şimdi siz UEFA'da cezası netleşmiş, sebebi belli, bilgi saklamaktan, yalancılıktan suçlu bulunmuş bir yönetime en azından ağzınızdan bir kelam çıkmıyorsa güven ortamını sağlayamazsınız. Güven ortamını sağlayamazsanız, Sayın Başkan orada dedi ki ben tarihin en yüksek kombinesini satacağım. İnanın bana tarihin en yüksek kombinesini satamazsınız. Önce Beşiktaş taraftarı şuna inanacak. Bunun hesabını maddi ve manevi bu çöküntünün hesabı sorulacak mı? Eğer sorulmayacaksa Beşiktaş tribünleri her geçen gün azalır. Bakın dolduramaz.
Sorulursa ne olacak? Mesela vicdani rahatlama mı olacak? Yoksa
Sorulursa maddi rahatlama da olur. Ne vicdanı?
104 milyon mu bağışlanacak o zaman? Ne olacak?
Bağışlanma değil, hesabını sorarsın. Eğer suçlu bulunursa o parayı çatır çatır da alırsın.
Anladım. Tamam.
Ya mesela çok ya futbol izliyoruz ya, hani diyorsunuz ya hocam da bazen işte en kötü dönemi dün mesela dedi hani sonra düzelteyim ekmeğe ya bir şey söyleyeceğim.
Tarihinde Beşiktaş'ın bundan kötü bir dönem olmadı.
Tarihinde Feyenoord'un da 2 sezon önce PSV Eindhoven'dan 10 yiyen Feyenoord sezon sonu zor kümede kaldı.
Evet.
Bütün maçlarında full oynadı De Kuip'te.
Bakın, bakın. Şimdi kümede kalmak,
Sportif bir şey söylemedi ama o. Yani
Hayır
ben sportif bir
Kaan.
yani şey olarak söylüyorum.
şey söylemiyorum.
Orada da birçok durum söz
Yani orada
Bak şimdi Glasgow Rangers'la karşılaştır.
konusuydu. Borçlardan dolayı transfer yapamadı.
Beşiktaş'ı karşılaştıracaksan Glasgow Rangers'la karşılaştır.
Hı hı.
Şimdi bazı Beşiktaşlar bana diyor ki geçen sene Galatasaray'ın da borcu vardı. 400 küsür milyon, onlara bir şey olmadı. Bakın değerli Beşiktaşlar. Beşiktaş'ın bugün konuşulan 600 milyon borcu demek, bu 600 milyon rakamı, Beşiktaş için olan 600 milyon borç rakamı, TL'den konuşuyoruz.
TL mi konuşuyoruz? Evet.
Bunun Galatasaray'daki karşılığı yaklaşık 1 milyar TL'dir. Galatasaray'ın 1 milyar TL borcu olursa ancak Beşiktaş'ın 600 milyonluk borcuna tekabül eder. Fenerbahçe için bu rakam yaklaşık 1,5 milyar TL'dir. 1-200, 1-300 milyar TL'dir. Yani aynı şeyler değil. Senin alım gücün, senin sattığın forma, senin aldığın pay, yayıncı gelirden, yayıncı kuruluştan aldığın şampiyonluk payı. Bunların hepsini üst üste topladığın zaman sadece 18 bin kişilik farkla bu kapanmaz.
Doğru söylüyorsun.
Bu başka bir eğilim.
Doğru söylüyorsun.
Anladım. Şu konuyu da kapatalım. Yavaş yavaş artık sonlardayız. Dinlemeye gerek yok. Sadece kısaca özetleyeyim sizi. Kulüpler Birliği Başkanı, aynı zamanda Eskişehirspor Kulübü Başkanı Halil Ünal playoff sistemine karşı olduklarını söyledi. Bu ilk söylem midir, sonrasında değişir mi? Son 5 dakikamızda böyle değerlendirmek istiyorum.
Bence Türkiye Kupası'nı formasyonu değiştirip Lig TV'ye versinler. Bu iş bitsin. Playoff'u kimse istemiyor ama bu şey ortaya çıktı. Geçen sene Lig TV defaatle bizim fikrimiz değildi, yemin ediyoruz. Vallahi bak federasyonun fikriydi falan diyordu. Onda çok doğru olmadı. Bu seneki bu başvurularla ortaya çıktı. Lig TV'nin de çeşitli talepleri olabilir. Sonuçta futbol kulüplerinin paydaşıdır. Kulüpler Birliği playoff oynamayacağız diyorsa bence oynanmaz.
Ya ben şu Kulüpler Birliği'ne hiç inanmadım. Hiçbir zaman da inanmayacağım.
<laughs> Değişebilir diyorsun.
Çok. Ya değişir, başka şeyler yaparlar.
Şimdi biraz daha yapısı oturdu galiba.
Ya ben oturacağım, ya ben bu ekip, ya bu Kulüpler Birliği zihniyetinin oturacağına inanmıyorum.
Yani Halil Ünal'ın gelmesiyle
Yani Anadolu takımları isyan çıkarmadan, bakın bir daha söylüyorum altını çizerek. <laughs> Bir, Türkiye'de büyük şehir efsaneleri vardır. Fenerbahçe ve Galatasaray havuzdan çekilirse ne olur filan. Yok öyle bir şey. Fenerbahçe ile Galatasaray havuzdan çekilemez. Kanunen net. Yok öyle.
imza atmışlar.
Bitmiştir o iş.
Tazminatı göze alırlarsa yapamazlar mı?
Yapamazlar.
Doğru, sistemin yıkılmasına izin verilmez. Sosyal mühendisler izin vermez.
Şimdi bir, gelelim ne istiyorsunuz? İspanya gibi bir lig mi istiyorsunuz? İspanya Ligi'ne bakıyorum. Birinci takım kim olursa olsun. Ya Real Madrid ya Barcelona zaten. 123 milyon pound alıyor. Yayın hakları havuzundan. İkinci takım, hayır ben pound üzerinden söylüyorum.
İspanya'da pound mu? Pound olarak mı? Anladım.
123 milyon pound alıyor. Üçüncü takım 37 milyon pound alıyor.
Yani 100 milyon pound fark var ya.
Fark var. Sonuncu takım 10 milyon pound alıyor. Eğer sizin için İspanya çok güzel bir modelse ve siz de bu ligin hayatınız boyunca figüranları olmayı kabul ediyorsanız aynı yolda devam edin.
O lig yani. Şu anki bizdeki dağılım güzel ama iyi dağılım.
Çok değil, çok değil. Bakıyorum bizdeki dağılıma. Şimdi bak en iyi dağılımı size söyleyeyim. Bundesliga.
En iyisi o.
21 milyon pound alıyor birinci takım. İkinci takım 20 milyon pound alıyor. Sonuncu takım 11 milyon pound alıyor.
En güzel sistem bence o.
Ama şampiyonluk payı var orada da.
Şimdi bak aldığı rakamı söylüyorum.
Ama çok daha az.
Sonuncuyla birincinin arasındaki fark iki kat. İspanya'da bu 12,5 kat.
12 kat.